Tiggo 8 Pro için ortalama yakıt tüketimi baktığınızda mesela benim şehir içi 9.4 gösteriyor. Ve şöyle bir değer oluşuyor. Yokuş aşağı, şu anda deve bağırtandan iniyorum mesela. Hiç ayağımı gaza dokundurmadığım zamanlarda o yani anlık yakıt tüketimini 20 litre olarak gösteriyor. Aslında hani yani normalde daha düşük göstermesi lazım. Acaba bu değer yakıt tüketimini yükseltiyor, çıkartıyor olabilir mi? Mesela örnek veriyorum, şu anda gaza dokunuyorum. Gaza dokunduğum zaman mesela düşüyor direkt değerler. Ama hani yokuş aşağı inerken bıraktığımda değerleri direkt 20 litre olarak, anlık değeri 20 litre olarak gösteriyor. Şu anda gaza dokunduğum için düştü. Acaba bu ortalamayı yükseltiyor mudur? Ben de merak ediyorum, sizlere soruyorum.